Euzu billah, bismillah, elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Zekat Sıkça Sorulanlar serimizin on dördüncüsü ile birlikteyiz. Nasip olursa bugünkü birlikteliğimizde şirket ortakları nasıl zekat verirler sorusunu cevaplandırmaya çalışacağız. Şirketler hükmü şahıs niteliğinde olduklarından şirketlerin kendisi değil de ortaklardan her birinin hissesi tek başına veya varsa diğer mallarıyla birlikte nisap miktarına ulaşırsa zekata tabi olur. Buna göre asli ihtiyaçlarından fazla nisap miktarı yani seksen virgül on sekiz gram altın veya değeri mala sahip olan kimsenin bu malın üzerinden bir yıl geçmesi halinde zekatını vermesi gerekir. Sanayi sektöründe faaliyet gösteren şirketlerin duran varlıkları, üretim aletleri, makine gibi malzemeleri zekattan muaftır. Bir yıllık borçlar, malzeme, işçilik, üretim, pazarlama, yönetim, finansman gibi giderlerin maliyet hesapları yapılıp çıkarıldıktan sonra dönen varlıklar, yani yarı mamul ve üretilmiş mallar, ham maddeler, nakit para, çek gibi mallar net kar ile birlikte kırkta bir yani yüzde iki buçuk oranında zekata tabidir. Dolayısıyla böyle bir şirketin ortağı olan kişinin şirketin büro, alet ve benzeri duran varlıkları dışındaki dönen varlığından kendi hissesine düşen miktarın nisaba ulaşması ve üzerinden bir yıl geçmesi halinde zekatını vermesi gerekir. Ticaret alanında çalışan şirketlerde de durum aynıdır. Hisse sahiplerinin zekatın verilmesini şirket yönetimine bırakması halinde yönetim hisse sahiplerine vekaleten onların payının zekatını verebilir. Bu durumda gerçek şahıslar mallarının zekatını nasıl hesaplayıp veriyorlarsa şirket yönetimi de o şekilde verir. Şirket hisselerin zekatını vermemişse hissedarların kendi hisselerinin zekatını vermeleri gerekir. Kameri yıl esasına göre senede bir envanter yani bilanço çıkarılır. Dönen varlıklar, nakitler, çekler ve alacaklar değer olarak toplanır. Varsa borçlar çıkarıldıktan sonra geride kalan tüm meblağın yüzde iki buçuğu yani kırkta biri zekat olarak verilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.